Gençler karıştırıyor.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Evet. Akınatörün karşısında.
Bugün Brawl Stars videosu çekiyoruz.
Karakterin bir dizi televizyonu mu var? Bence evet.
Bugün daha yeni bir abone ve bir like'ım oldu.
Karakterini bilmiyorum. Karakterin tamam. Oğlum hadi bilsene kendini.
Çok sevindim.
Hayır.
Videolarımın hepsine bak.
Televizyona çıktı mı bilmiyorum.
Hadi o zaman başlayalım.
Sen bilmiyorum. Karakterin Yolante, Yolante Kalav bilmiyorum. Hayır. Ya kendini bilemiyor bu. Fransız modacı mı? Hayır. Büyük kulaklı mı? Hayır. Komediyle alakası var mı? Bilmiyorum. Seni bir yerlere götürür mü? İnşallah götürmez. Hayır. Bir topu aya gönderdi mi? Karakterin bir topu aya gönderdi mi? What?
Başlayalım.
Böyle bir karakter mi var?
İlk güç küplerini alalım.
Hayır. Gençler bu ne ya? Hayır.
Bizimki hareket etmiyor.
Hayır.
Heh, ediyormuş.
Aa! Saçma sapan sorular. Bir şeyi bildi, bir filmi dedi yani. Bir filmi dedi ya. Orada bildi beni oyaladı var ya. Çok üçkağıtçı gençler. Akınatör kendini biliyor. İnternetin akıllı adam Akınatör. Evet dedik.
Ya kendim sataşmayacaktım.
Şimdi ne soracağım biliyor musunuz gençler?
Mal gibi oynadım.
Bak bu da kimsenin aklına gelmez.
Ah. Şimdi beş bu ne ya?
Akıllı çay bardağı videosu yapmıştık. İzlemeyenler izlesin. Çok eğlenceli. Akıllı çay bardağı.
Modumuzu kaybetmeyelim.
Türkiye'den mi? Bence evet.
İkinci ol.
Karakterin kız mı?
Belki birinciyle ikinci oluruz.
Hayır. Karakterin ön var mı?
Ne?
Evet. Karakterin ün şarkısı var mı?
Bak.
Hayır. Brawl Stars'la ilgisi var mı? Hayır. Ya akıllı çay bardağı nasıl bilecek ki oyun videosu çekiyor mu?
Arkadaşlar bu videoyu like gelirse sevinirim.
Hayır. Karakterin evli mi? Hayır.
Bu videoyu saçmalarına devam edeceğiz.
Karakterin kaslı bir vücuda mı sahip? Çay bardağı. Yok. Değil. Karakterin on sekiz yaşından büyük mü? Hayır.
Hadi başlayalım.
Karakterin okula gitmekte mi? Hayır. Karakterin insan mı? Hayır. Yeşil renk mi? Hayır. Çocuk mu?
İlk hızlıca güç küplerini alalım.
Hayır. Hayvan mı? Hayır. Fundamental P P peki?
Sonra sataşalım.
Hayır. Karakter kırmızı mı? Ha, bir dakika şimdi. Bence evet diyelim ya. Dur bilmiyorum bunu, bilmiyorum bunu.
Bu da bir güç küpü bulamadı ya.
Karakterin iki gözü var mı? Aa onu da bilmiyorum.
Sadece sataşıyor.
Yok gözü yok da ağzı mı vardı gençler? Aa gözü var.
İlk güç küplerini al.
Gözü var. Gözü de var, ağzı var. İki gözü var mı?
Bu şu an en sevdiğim video hangisi?
Evet var. Bacakları var mı? Hayır. Bilemez. Bunu bilmez.
Koyacak olan.
Akıl.
Bu değil mi?
Ailem mesafeler girse de
İnternet kasıyor arkadaşlar, kusura bakmayın.
Eti Burçak sütlü çikolata. Her gün yeniden yazılan mucizevi hikayenizde uzmanlarımızla yanınızdayız.
Oğlum bir tane bile kasmıyor değil. Ulan ne kadar manyak değil mi? on dört like almışsın.
elli yıldır anne sütünün bağışıklığa etkilerini araştırıyor, beslenme hikayenizi destekliyoruz.
Oğlum dalga mı ya?
Aptamil, sizin hikayeniz, bizim hikayemiz.
Lan nasıl oluyor bu iş ya?
Öldüm. Umarım bu yaşar. Yaşamazsa çok kötü olur.
Ha,
Evet. Yeşil gözlü mü? Bilmiyorum. Renk, göz rengini bilmiyorum.
Lan lan nereye gidiyor?
Dans mak ne?
Heh.
Dans makinesi var mı? Hayır. Karakterin elleri var mı? Hayır. Çocuk bir çocuk programında mı oynuyor?
Adam bensiz bir güç küpü bile yok edemez ya.
Hayır.
Serkan King oyunu.
Bilmiyorum yani. Seninle konuşuyor mu?
O kadar kötü.
Evet. Renkli saçlı mı? Hayır. Saçı yok.
Bir.
Gözlerinin önünde saç var mı?
Hı.
Hayır.
Bir.
Abi öleceğiz. Öleceğiz, öleceğiz.
Helal olsun. Götmek ne lan? Helal olsun. Ne oldu gençler her şeyi biliyor. Ben bak şu görünüyor mu? Gençler lan iki yüz otuz beş bin yedi yüz kere oynanmış bu.
Neyse, üçüncü olduk. Tekrar oynayalım.
Bak son, son gençler bunu bilmesinin imkanı yok. Bunu uh, akla fikir yani. Ama kağıt kalem değil. Gençler Akınatör nasıl kandırılır? Bak ne soracağımı ne soracağımı söylemiyorum. Hazır mısınız? Ne soracağımı söylemiyorum. Bir dakika.
İlk güç küpleri, sonra savaş.
Gösteriyorum. Size gösteriyorum.
Lan nasıl?
Hadi bakayım Akınatör. Hadi bakayım Akınatör. Hadi bakalım Akınatör. Ha ha ha. Karakterin erkek mi? Evet. Karakterin YouTube'da mı?
Evet.
Evet. Erkek mi? Evet. Ünlü bir şarkısı var mı?
Arkadaşlar hiç kasıyor.
Ya bu karakterin ne olur?
Çok kasıyor.
Bilmiyorum.
Bak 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 bak.
Brawl Stars'la ilgisi var mı? Hayır.
Şurada birisi var.
Şilili mi?
Mister P.
What? Hayır.
Gel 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 gel.
Lakabı Kangal mı? Hayır. Oyun videosu çekiyor mu? Hayır. Kılıç kullanıyor mu? Hayır. Karakterin evli mi? Evet, değil mi? Karakterin kandırıldı mı? Var. Bilmiyorum. Karakterin çocuğu var mı? Mecbur olacak değil mi yani? Olması lazım. Bence var. Daha doğrusu çocuğu değil de erkek çocuğu var mı?
Aha bizimki öldü, yandık.
Bilmiyorum. Başak
Şunu öldüreyim.
hayal ettim ya. Hayır. Kilolu mu?
Öldüremedim.
Evet aslında.
Nasıl bir oyun?
Enes Batur'la ilgisi var mı? Hayır. Futbolla alakası var mı? Hayır.
Öldürülmez orada.
Gladyatör filminde oynadı mı?
Hop hop.
Hayır. Müzik yapıyor mu? Hayır.
İşte bu.
Gözlüklü mü? Bilmiyorum ki. Yok değil. Gözlüklü değil. Bak ıkınıyor şu anda, bak bak surata bak. Yemek videosu çekiyorum. Hayır. Bir YouTuber mı? Hayır. Daha önce dizide ya da filmde oynadım. Hayır. Karakterin yaşı Emre'den büyük mü? Evet. Bence büyük.
Gel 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 gel.
Hayır. Buna gerçek mi?
Hoppala.
Suçlu mu? Hayır.
Öldürdük de benimki de öldü. Hadi. Hadi. Allah Allah. Hop hop. Allah'ım. Ne yaptık? Bak şurada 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 şurada.
Geldi. Bir dakika.
Bu.
Gençler.
Ay bu.
Bizim karakter bu.
Kaç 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 kaç.
Şaka mı ya? Devam edelim, evet. Devam edelim. Karakterin siyah göz mü? Hayır.
Abi o kadar çok korktum ki.
Karakterin dini bir karakter mi? Hayır. Futbol mu? Hayır. Videosu mu?
Oh oh oh.
Hayır. Seni tanıyor mu? Hayır. Şarkıcı mı? Hayır.
Ah öldüm.
Beyaz renkte mı?
Bütün enerjilerimi al Sataş.
Hayır. Kılıç mı? Hayır. Ya bunu bilmesek olsun.
Hadi nereye nereye nereye?
Karakterin gerçek mi? Hayır. Çizgi filmden bir sorun var mı?
Ölecek. Ya nereden bildim ben ya? Hadi.
Robotik parçası var mı?
Hadi hadi ben de geldim ben de geldim.
Hayır. Var mı? Hayır. Bilirse var ya gençler. Buna anlayacağım. Büyük kafalı mı?
Lan.
Bilmiyorum.
İkinci olduk ya.
Aptal mı? Hayır. Şapka bakıyor mu?
Özel gücüm mü olmadı? Ay.
Bakmıyor. Hayır.
Saldırım mı olmadı? Bu ne ya?
Evet.
Tekrar oynayalım.
Evet. Kırmızı renk mi? Ne alaka kırmızı renk?
Devam arkadaşlar, devamının gelmesini istiyorsanız like atın.
Hayır. Türkçe şapka takar mı? Hayır. Kadın mı? Hayır. Bekar mı? Bilmiyorum. Karakterini hiç konuştun mu? Hayır. Paralı oynuyor mu?
İlerlerde Rage Room'da oynayacağız.
Bilmiyorum. Yok, Karakterin evli mi?
Güzel bir oyun. V R'dan oynanabiliyor ama ben benim V R'ım olmadığı için tab tab tabletimden oynayacağım.
Efendim sen oldun. Gençler C B N'e de söyle. Gençler.
F B I
Bellingham ölmez. Bellingham yaşar ya. Ben biliyorum. Adına Yaşar koyacağım ya ben bunu. Hey, bizimki ne ara öldü? Bir bakayım kaç kupa kazanmışım. Altı.
What?
Yani iyi de diyebilirim, kötü de diyebilirim.
Pepe. Bildim.
Bu sırada ben karakterlerimi göstereyim.
Gerisini istiyorsanız kimlere sorayım?
Güzel karakterlerim var.
Yazın yorumlara. Like atanlar var ya cansınız.
Leon'un maksimum seviye zaten ilkten görmüşsünüzdür.
İşleriniz rast gitsin inşallah. Abone olmayanlar görüyorum hala orada. Lütfen abone olup izlesin. Bay bay.
İki tane savaşçım. Gizemli savaşçım hiper şarjlı Buzz. Hem de siyah Godzilla Buzz. Hiper şarjı da var yani, çok güzel bir kostüm. Fang'in de hiper şarjı var ama Fang, Fang'in kostümleri biraz pahalı olduğu için yani zar zor bunu aldım. Süper Ender olduğu için. Diğer kostümler çünkü ba- bana göre pahalı. Bir de şu Fang'in kostümü ya. Çok güzel ama alamıyorum. Bunları da seviyorum ama alamıyorum hiç. Fakirim yani.
Selam millet, kanalıma hoş geldiniz.
Fakir.
Ben Mert. Bugün sizlerle birbirinden zor bulmacalara bakacağız. Aynı bırakıp güzel de bir yorum yazdıysanız seri gelecek.
Bitti bu kadar arkadaşlar.
Evet. Bulmacamız Nick çok ünlü bir e, televizyon şovunda
Hepsi, hepinize görüşürüz. Bay bay.